Yıldızlarla beraber mehtaplı göklerdeyim.
Ee, ilkokuldu sanırım. Bir gün okuldan eve geldim. Ee, bir kaset vardı. Ya Evde Yoksan, Orhan Gencebay. Bu isim benim çok hoşuma gitti. O kaseti taktım. Yani ismi çok enteresan bir isim gelmişti. Ee, şarkıyı dinledikten sonra, kaseti tamamen dinledikten sonra Orhan Gencebay'ın müzikleri çok hoşuma gitmeye başladı. Daha sonra yaşım ilerledikçe farklı farklı kasetlerini e, babam, ailem alıyordu. Daha sonra kendim almaya başladım kasetleri. Orhan Gencebay'ı dinledikçe çok farklı bir müzik, çok farklı bir altyapı olduğunu fark ettim. O yaşlarda bunu fark etmiştim. Daha sonra Hatasız Kul Olmazlar, Batsın Bu Dünyalar, Berhudar Olsunlar, Ben Topraktan Bir Canım derken iyice araştırmaya başladım. Gerçekten Orhan Gencebay'ın şarkıları e, bildiğimiz arabesk kalıbı gibi basit bir şeyin içine e, sokulmayacağını öğrendim. Onun farkına vardım. Ve dinledikçe müzikten, altyapılarından çok keyif almaya başladım. Sözleri çok güzel, okuması çok güzel. E, bu şekilde bir hayranlık başladı bende. Yıllardır da devam ediyor. Orhan Gencebay'ı dinlemeye başladıkça e, müziğinin çok farklı olduğunu, bilinenin e, ötesinde farklı bir yapısının olduğunu fark ettim. Ve bu beni çok etkilemişti. Küçük yaşlarda etkilendim bu müziğinde. Sonra yaşım ilerledikçe kasetlerini, C D'lerini, e, gazete küpürleri, posterleri, afişleri, resimleri bunları toplamaya, bunları biriktirmeye başladım. Ben de bu hayranlık gitgide gitgide arttı. Daha sonra Orhan Gencebay'ı görme isteği oluştu bende. iki binli yıllarda bir gittim. E, nasip olmadı, göremedik. E, daha sonra bir arkadaşımla gittim. O gün nasip oldu Orhan Gencebay'la görüşmek, tanışmak. Bizi çok iyi karşıladı. Bu resim de ilk karşılaştığımızdaki resim. Eşimle e, evlenmeyi düşündüğümde ona tabii ki Orhan babamızın eseri, Kiralık Dünya eseriyle evlilik teklif etmeyi düşünmüştüm. E, bunu eşime dinlettim. Çok beğendi. Sözleri zaten çok e, anlamlıdır. E, bu şekilde eşimden e, tabii ki evet cevabı aldım. E, Allah nasip etti, e, oğlumuz oldu. Oğlumun ismini zaten çok e, hevesim vardı çocukluğumdan beri Orhan koymak. Oğlum e, Orhan Kayra şu an beş yaşında. Onun şarkıları çıktığı zaman veya televizyonda gördüğü zaman veya tabletinde gördüğü zaman e, baba baba Orhan baba geldi, Orhan baba çıktı, Orhan baba var diye. E, o da şimdiden başladı, o da çok sevmeye başladı.
E, oğlumu da götürdüm. E, ailecek yanına gittik. E, zaman zaman dönem dönem gidip Orhan Gencebay'ı ziyaret ediyoruz. Orhan Gencebay'ın arşivini e, yıllardır biriktiriyorum. Elime ne geçerse topluyorum. Gördüğünüz gibi bunları burada hep sergiliyorum. E, ömrüm yettiğince de bunları toparlayıp e, saklamaya devam edeceğim. Gelen giden misafirlerin, eşin dostun da bunlar çok ilgisini çekiyor. Hiç Orhan Gencebay dinlemeyen bir insan da e, bunları görünce tabii onlarda da bir merak uyandırıp e, Orhan Gencebay'ı dinlemeye başlıyorlar. E, birçok defa buna şahit olmuşluğum var. Bunları da ömrüm yettiğince toplayacağım ve çocuklarıma bunları miras bırakacağım. Bunlara e, Orhan Gencebay arşivcilerinden yüksek fiyat verenler de oldu. Tabii bunun rakamsal bir değeri yok. E, bunun manevi boyutu bizim için çok yüksek. Yani Gencebaycılar için çok yüksek manevi boyutu. Bu arşivleri hiçbir zaman bir paraya, bir pula, bir arabaya, bir eve asla ve asla değişmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Babacığım e, çok teşekkürler. Orhan babam, siz de fazla yormuyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Sağ ol Aziz.
Sağ olun.
Yavrularımın ellerinden öpüyorum. Hanıma çok selam, sevgilerimi söyle. Tüm aileye, herkese selam ve sevgiler.
Sağ olun. Sağ olun babacığım. Ve aleykümselam.
Memura sağ ol.
Sağ olun Orhan babam.
Sağ ol Aziz, sağ ol, sağ ol kardeşim, sağ ol.